Madem mabede gitmek istiyordun, beni yastıklarla kandırmana ne gerek vardı?
Arkey, ben ben neden yalan söyleyeyim? Yani buna gerek yok ki. Sadece dua edip biraz rahatlamak istedim, o kadar.
Elinde ne saklıyorsun öyle?
Arkey, o ne öyle? Yanağında bir şey var.
Yanağımda mı?
Aman Allah'ım, kına yüzüne bulaşmış. Arkey, yanlış görmüşüm, yüzünde bir şey yok. Ben e, sana e, ikramlardan getireyim, bekle biraz.
Madhu, bekle. Baksana. Resmen damgalı gibi oldum. Yanağımda bir yara izi eksikti. Ne olmuş ki anlamadım.
Ben ne bileyim canım? Ben yapmadım ki. Niye bana soruyorsun?
Peki neden sen biliyor musun gibi hissettim? Ne oldu?
Aa, buldum, sivrisinektir.
Sivrisinek mi? Bu sivrisineğin sanatla ilgisi varmış galiba. <laughs> Sokmamış da resmen boyamış baksana.
Arkey, öyle yapmak da geçmez.
Nasıl geçermiş?
M- makyajla. Yani sana şunu diyorum. Makyaj yapabiliriz. Makyajla onu gizleyebiliriz. Tamam mı? Hemen geliyorum.
Madhu,
Neden gelmiyor bu kız? Gelip yemezse bütün çabam boşa gitti demektir. Güneş neredeyse doğacak.
Umarım tatlıyı vaktinde yiyebilirim.
sen güzellik salonunda çalışmıştın. Bunun nasıl gizleneceğini bilirsin o zaman. Hadi çabuk bir şeyler yap da insanlar bunu görmesin.
Ben mi?
Hayır, ben. Kim olacak? Sen tabii.
A- al bunu.
Senin başka ellerin mi var?
Ha?
Neden saklıyorsun ellerini? Nazar mı değecek?
Aslında e, hava biraz soğudu galiba. O, o yüzden işte.
Soğuk mu? Burası mı?
Hmm.
Sana bir şey soracağım. Sen yeni mi böyle oldun yoksa bir üretim hatası mısın? Demek istediğim bu tuhaflıkların doğuştan mı geliyor?
<laughs>
Bu ne şimdi? Ne, ne bu söyle? Diş macunu. Her şeyi anladım ama bunu anlayamadım. Yani diş macununu.
Arkey, yüzüne sür, beş dakika bekle sonra yıka, hemen geçer. Benim işim var, birazdan dönerim.
Madhu, ya ben gitmeni istemiyorsam?
Ben de gitmem o zaman.
Öyle mi? Gitmez misin?
Hayır, gitmem.
तू ही है मौला, तू ही है काजी, तू ही है मौला, तू ही है काजी, क्या करूं मैं बयां, तेरे इश्क पे जा कुर्बान।
Benim çekime gitmem lazım.
Tatlı. Allah'ım.
Madhubala, ne tatlısın. Görümcenin tatlısını ne de güzel afiyetle yedin. Yazık oldu. Senden Dipali'ye meydan okumanı kim istemişti ki? Bak, işin bitti. Üstelik oruç da tutamayacaksın.
Sen yine mi güldün?
Gülsem ne olacak? Ne var bunda? Annem hep gülüşümü çok sevdiğini söyler bana.
Annen neden güldüğünü bildiği için öyle söylüyor olabilir. Ben bilmiyorum. Neden güldüğünü söylesene bana.
Yüzümün hep genç ve güzel kalması için gülüyorum. Yüz egzersizi yani. Hiç duymamış mıydın bunu?
Yeter, kes şunu. Çok ilginç. Bu arada madem konuşuyoruz bir de kariyerime olan bu ani ilginin nedenini öğrenebilir miyim? Hı? Bu ara sık sık işin olmadığı halde sete geliyorsun. Konuş. Neyse. Boş ver gitsin.
Kocacığım.
Boş ver dedim karıcığım.
Ne diyeceğimi sonuna kadar bir dinle.
Dinliyorum, hızlı konuş.
Sen böyle gözümün önündeyken kalp atışlarım birden hızlanıyor. Bana bir şey oldu Arkey. Sanki, sanki,
Sanki ne?
sanki kendimi tutamayıp birden <laughs> kahkahayı basacakmışım gibi. <laughs> Arkey.
Yine ne var?
Süperstar Arkey. Kamera önünde yirmi haydutu dövebilen adam. Ama ceketini bile giymekten aciz.
Evet. Farkındayım. Ama aceleyle...
Acelen neydi böyle?
Efendim, çekim için hazırız.
Tamam. Ne oldu?
Ah, hiçbir şey. İyiyim ben.
İyi ama az önce bir şey olmuş gibiydi.
Arkey. Çekime çağırıyorlar, git. Dedim ya iyiyim ben.
Bittu!
Aa, evet patron.
Bittu, Madhu pek iyi değil galiba. Ona göz kulak olur musun?
Arkey iyiyim dedim ya.
Ne oldu gelin hanım?
Ah,
Ge- gelin hanım, gelin hanım.
Anne? Anne, e, şey, Mali'nin ilacı nerede?
A, şurada bak.
Aa, tamam. Anne, bugün oruç mu tutuyorsun? Peki, sana yemek hazırlayayım ben. E, nereye gidiyorsun?
Madhu'ya gidiyorum. Bugün onun ilk karvaçotu olacak. Bunu ona vermeliyim.
Madhu'nun karvaçotu mu? Anne, anne biliyorsun değil mi? Arkey ve Madhu'nun, yani onların, onların evliliği... Her neyse, unutalım.
Trishna, sen ne diyorsun? Kızım bugün ilk karvaçotu diyorum.
Anne, çok halsiz görünüyorsun. Yapma.
İyi ama...
Eğer senin gözünde en ufak bir değerim yoksa o zaman hemen kalk git oraya.
Ama Trishna...
Eğer beni birazcık düşünüyorsan gitmezsin. Bitti. Bir yere gitmek yok.
Ama...
Bir yere gitmek yok dedim anne.
Alo?
Gelin hanım, gelin hanım. İçin bunu hemen hadi.
Ah, sağ ol. Bittu. Ben bunu içemem ki. O zaman orucum bozulur.
Ama kötüsünüz. Daha fazla kötü olmanıza izin veremem. Olmaz öyle şey.
Olmaz, orucum bozulur. Hem merak etme. Benim hiçbir şeyim yok.
Gelin, gelin benimle. Hadi gelin. Hadi gelin, dikkat. Gelin hanım, ne oldu? Gelin hanım, yavaş. Ne olur yavaş yürüyün.
Hmm, tamam Bittu, iyiyim.
Lütfen.
Aha, gelin hanım lütfen beni dinleyin. Bakın bence oruç tutmak için zorlanmayın. Bir lokma da olsa bir şey yiyin. Daha da kötü olacaksınız diye korkuyorum çünkü.
Bittu, ne dediğinin farkında mısın? Ben bu orucu tamamlayacağım.
Ama sizi...
Bittu.
İkiniz yemek yemeyi düşünüyor musunuz?
Arkey, ben daha bir şey yemedim.
Neden?
E, aç değilim. Daha sonra yiyeceğim.
Ama iyi değilsin, tamam mı? Hastasın. Neden yemiyorsun?
İyiyim ben gerçekten. Daha sonra yerim. Şimdi canım hiç istemiyor.
Hmm, evet, o iyi gayet.
Alo. Set doktoru benim karavanıma gelsin lütfen.
Arkey, doktora gerek yok. Doktor istemiyorum. İhtiyacım yok. Ben gayet iyiyim.
Ben iyi ya da kötü olduğunu anlayabilirim. İyi olsan böyle olmazdın. Doktor, bu küçük hanım kendini pek iyi hissetmiyor. Bugün sürekli kusuyor. Ona bir bakın lütfen.
Karnınız ağrıyor mu? Sabah kahvaltıda ne yediniz?
Hayır hayır, o yani öyle onu hasta edecek bir şey yemedi. Gayet normal şeyler yedi sabah.
Anladım. Belki yediğiniz şeyi mideniz bir şekilde hazmedemedi. Belki sorun budur.
E, evet, yani hayır, hayır. Ev, ev yemeği yedim ben.
Biraz glukoz takviyesi almalısınız. Bir bardak suya karıştırıp için bir şeyiniz kalmaz.
Hadi iç bitir hepsini.
A- ama ben ben bunu içemem ki.
Neler dönüyor burada? İç hadi.
Şey, e, aslında alerji yapıyor. Bu, bu alerji yapıyor. O yüzden içmemem e, gerekiyor. Bunu içemem.
Aa, evet patron, şey, e, glikoza alerjisi var. Evet.
Glukoza alerji diye bir şeyi de ilk kez duyuyorum. Ama sorun değil. Bir bardak suya birer kaşık tuz ve şeker atıp karıştırıp için. Siz de merak etmeyin. Gerekirse beni arayabilirsiniz.
Teşekkür ederim doktor, çok teşekkür ederiz.
Şimdi bunu içmek zorundasın. Tuhaf davrandığında ilgimi çektiğini kabul ediyorum. Ama şunu da bil ki bu kez gerçekten abarttın. Şu anki tavırların hoşuma gitmiyor. Neyin var senin? Al, hadi iç.
Aa, patron, ben de size diyecektim ki siz gidip yemeğinizi yiyin. Gelin hanım kendini iyi hissettiği zaman biz de geliriz, yani birlikte yeriz.
Bence bol salatayı. Ağzını iyice doldurur konuşmazsın. Hadi karıcığım, iç. İç şunu.
Ama çok kötü kokuyor bu şey. Kusacak gibiyim. <chuckles>
Pekala. Madem bunu içemiyorsun, o zaman yerine bir bardak meyve suyu iç.
Aa, meyve suyu bitmiş patron. Meyve...
Aa, patron, onu içmeyin. O bozulmuş o.
Hayır taze. Hadi bakalım. Meyve suyu.
Arkey, istemiyorum.
Senden çok güçlü olduğumu biliyorsun, öyle değil mi Madhu? Gerekirse zorla içiririm. İç şunu.
Hayır Arkey, lütfen.
İç şunu dedim, hadi.
Arkey lütfen.
Delirdin mi sen?
Tamam, hemen temizlerim.
Bekle. Cam kırıkları var. Bir yerin kesilmesin. Doktor sana açık açık bir şey söyledi. Ya bir şey yiyeceksin ya da tuzlu şekerli su içmen gerekiyor. Ama hayır. Sen olgunluk göstereceğini çocuk gibi inat ettin.
Efendim set hazır, bekliyoruz.
Tamam, geliyorum.
Tamam.
Patron şeye çekime...
Bir şey yemek istememe... Elini neden saklıyorsun? Ha?
Arkey. Aa.
Elini göster bana. Kına. Bugün karvaçot var. Bu... Sen deli misin? Bugün benim için oruç mu tuttun?
Patron ama gelin hanım yani...
Tek kelime bile etme.
Aa,
Sen de bu işin içindesin. Benim böyle şeylere inanmadığımı çok iyi bildiğin halde.
Ben inanıyorum.
Ne dedin sen? Ne dedin?
Ben inanıyorum dedim. Sen mutlu yaşa diye yaptım.
O yarım kalmış dört yemine inandın öyle mi? Doğru dürüst takmadığım o zincire anlam mı yükledin? Bunlara inanıyorsun öyle mi? Beni gerçekten kocam mı sanıyorsun? Dışarı! Git buradan!